Eternal S M P sunucusuna hoş geldin. Büyük ihtimalle sunucuya yeni katıldın ve ne yapman gerektiğini bilmiyorsun. Sunucuya ilk girdiğinde lobide doğacaksın. Lobiye biraz göz attıktan sonra etkinlikler kısmında Box Mining'e gir. Orada bu Neon isimli blokla karşılayacaksın. O bloğu elinde kazmaya başla. Merak etme, elinde kazmayla aynı hızda kırabilirsin. Bir süre kazdıktan sonra aynı yerdeki satma yerlerinden sunucunun para birimi olan P P L veya level'e çevirebilirsin. En başta para senin için daha önemli, o yüzden P P L'e çevirmelisin. Dikkat et, Box Mining alanına başkaları yokken git. Orada seni öldürebilirler. Ondan sonra lobideki oyna yerindeki butona bas ve dünyaya git. Orada kazandığın parayla dükkanlardan alışveriş yapabilirsin. Bu arada her hafta devlete vergi ödeyeceksin, o yüzden para kazanmalısın. Eğer dükkanlarda istediğin eşyaları bulamazsan biraz uzaklaşıp madene inebilirsin. Uzaklaşıp inmelisin çünkü yakınlardaki tüm madenler tükendi. İstersen sunucuya arkadaşlarını da çağırıp onlarla restoranlarda keyifli vakit geçirebilirsin. Sonrasında ister kendine bir ev inşa et, ister satılık bir evi satın al, ister emlakçıya para karşılığı istediğin tarzda bir ev yaptır. İstersen daha fazla para kazanmak için karşılığı istediğin tarzda bir ev yaptır. İstersen daha fazla para kazanmak için kendine bir dükkan açıp eşyalar satabilirsin. Sonrasında aldığın veya ürettiğin zırhlarla önce marketten yaratık bileti alıp sonra şehirdeki portaldan kaleye git. Kaleden zindana git ve orada ilk yaratık olan çürümüş zombi öldür. Öldürdüğün zombilerden yaratık rölü adında bir eşya düşecek. O eşyayı gidip markette satarak seviye kazanabilirsin. İstersen lobiden box mining alanına gidip oradan da seviye kazanabilirsin. İleride güçlendiğinde daha güçlü yaratıklara savaşabilirsin. Bazı yaratıkları öldürmek için levele ihtiyacın var. O yüzden levelde kasmalısın. Daha sonra topluluk etkinliklerine katılarak, hatta belki de kazanarak etkinlik ödülleri alabilirsin. Etkinlik ödülleri çok fazla olur. Fabrikadaki sistemleri kullanarak bazı kaynakları alabilirsin. Sonrasında lobideki etkinlikler alanından kasalar alanına gidip orada parayla şansa dayalı kasalar açabilirsin.